Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yeni bir videoda karşınızdayız. Barış'la yine teke tek atacağız. Stadyum Yuva, yani Beşiktaş'ın stadyumu, uzatma yok, yedek oyuncu 3, sürede 3. Evet, başlıyoruz. Çekişmeli güzel bir maç olacak gibi. Belki fark etmişsinizdir, kardeşimin 3 moru kaldı. Hernandez sattı. Her neyse, hazır da Barış. Hernandez'i koydu voleybola, sattı dediğim. Sonra da Mesut Özil çıktı. Onu da yedek takımına koydu.
Ama kırmızı Mesut Özil.
Evet.
İki maç.
Sesi azıcık. Arkadaşlar bu arada yeni bir ortağımız var Barış'la benim. O da Minecraft çekecek bundan sonra. İyi Minecraft oynuyor. Ben de belki onunla Minecraft çekebilirim.
Umut.
Bundan sonra.
Ya Umut ya.
Barış, Barış. İlk önce goley serilerimizi oynayacağız. Bu arada herhalde şu an o da Minecraft çekiyordur. Vay.
Geri ver.
Vay. Bu arada Villa'nın deparı bitti. Bir de Messi'nin. Eric Cantona'nın da Travela'sı bitti. Hani başlamıştı ya benim Travela şeyim. Sevgim. Abi ya. Ondan çıktı. Gel bakalım sana bir bug yapayım. Tüh. Ya of, buna gıcık oluyorum. Sol tarafta yapılamıyor ya. Bug için falso vermek gerekiyor. Aha, Ronaldo. Yeni aldığım transfer iyi çıktı ya. Aha, Mesut Özil. Eric Cantona. Atın güç. Oha ya, nasıl tuttu onu Sirigu?
Umut nasıl atamadı?
Hayır, hayır, hayır.
Aha gol mü? Lan gol.
Gol. Lan gol.
Gol. Gol.
Geç. Boş ver.
Evet, müthiş bir gol. Oha! Tüh lan. Oha, o kadar hızlı vuruyor ki. Size yeni taktiğimden bahsetmiştim. Evet, şimdi de yapacağım. Adrese pas yapan bende cross var. Bunu tüm adrese pas yapan oyuncularla yapabilirsiniz. O da çok iyi bir yetenektir. Söyleyeyim. Niye olmadı? Hadi. Diego Maradona eşek gibi vuruyor ya.
Hayır.
Of. İyi çekemiyorum ya. Arkadaşlar, Goley'i ve Minecraft dışında çekmemizi istediğiniz bir oyun varsa söyleyebilirsiniz. Yeni ortağım çekebilir.
Mut.
Barış biraz sesini duyuyor.
Merhaba. Hayır. Hepsini kale, hepsini kale.
Oha. İyi vurdu ama ya.
<laughs>
Yine ya ne zamandır arıyorum. Sürekli ben transferde geziniyorum video çekmediğim zamanlar. Eric Cantona'dan, Edson Pele'den, Diego Maradona'dan iyisini bulamadım. Üçü birbirine benziyor. Bak yine konuşurken gol atmışım. Eğer hızlı bir adam istiyorsanız Diego Maradona alın. Edson Pele de olabilir. Şut gücü iyi falan olan bir adam istiyorsanız tabii ki de Eric Cantona alın. Ben onu aldım. Eğer de tekniği çok iyi olan bir adam istiyorsanız Edson Pele alın. Üçü de birbirine benzer ama ben Eric Cantona'yı tercih ediyorum. Kardeşim de Diego Maradona'yı tercih etti ve hiç pişman değil. Her golü bana onunla. Aha! Edson Pele de var onda. Defans olarak Silva'sı çok iyi Barış'ın. O da oyuna başladığında çıkmıştı. İlk uzmanı o. Öbürlerini biriktirdi, 7000 aldı. Oo. Aa, Ronaldo. Of ya, bu Alves iyi çıktı ha.
Hı hı. Onlu kutudan çıkmıştı ya.
Hadi. Bu arada size yeni bir öneri vereceğim. Tio. Her zaman forvet veya kanat forvet olmasın, en azından bir tane golcü forvetiniz olsun. GF yazıyor. Benim villam GF. Bak yine konuşurken attım.
Evet.
İki tane forvetiniz olsun. İki tane kanat forvet. Onun dışında orta saha falan. Ama forvete biraz daha ağırlık verin. Çünkü özel olsa bile defanslar iyi yani.
Kötü defans neredeyse yok. Bak yine konuşurken. Böyle bir fantazi yok. Ve aşıttırmalı bir adamınız olsun en az. Benim iki tane var. Messi ile Villa. Voleyli de en az bir adamınız olsun. Bende ondan bir tane var. Eric Cantona. İki tane de kanat forvetim var. Biri top kaçırma yapıyor Neymar. Biri de kanat, adını unuttum. Ayak oyunu gibi bir şey. Her neyse. O da Ronaldo. İyi oyunlar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.